De ki, yeryüzünü dolaşın. Yeryüzünü dolaşın. Yolculuk sırasında ibadetlerde kolaylık ve yolculara yardım fıkhi kaideleri de düşünerek Allah'ın muti kullarına bir emridir. Bizden önce nice güçlü nesillerin sağlam kayalar içini oyarak medeniyetler inşa ettiğini, onlara ve bizlere bahşedilmiş nimetleri görmek, ibret almak, hamdımızı yaratıcıya yapmak ve güvenimizi pekiştirip teslimiyeti artırmamız içindir. Yaratılan her varlığın her ne kadar güçlü, kuvvetli, varlıklı, güzel olsa da ölümlü olduğunu, bütün yolcuların onda nihayet bulacağını anlamaktır. Hayat kitabımız bize yol gösteren, okuyup anlaşılmak ve eylem haline getirmek için indirilen vahyin sayfaları arasında defalarca zikredilmiş olan gezme ve seyahat etme emri bir görevdir. Rabbimin indirdiği kitabı evlerimizde okuyabilirken, yarattığı kitabı yani kainatı okumak ancak bu emri yerine getirenlerin yapabileceği her birimizin malumudur. Yeryüzünü dolaşmak ve yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu görmek, ibret almak için değil midir? Allah'a tevbe eden, kulluk eden, hamd eden, seyahat eden, boyun eğen, iyilikleri emreden, kötülükleri yasaklayan, Allah'ın yasalarını koruyan müminleri müjdele. Tevbe suresi yüz on ikinci ayet. Doğum ve ölüm arası geçen ömrümüzde bizim hayatımıza kalite katan, geçmişte yaşanılanları, söylenenleri, tecrübeleri alıp hayatımıza dahil etmek, keşfedilen Amerika'yı tekrar keşfetmek için ömrünü heba etmemektir. Yaşanılan bütün güzellikler alınıp kötülüklere de dikkat edilirse, az zararla kurtulacağı akledip düşünenlerin yapabileceği erdemliliktir. Aksi takdirde aynı hazin sona uğramamak imkansızdır. Geçmiş kavimlerden ders almayı elbette onların arkada bıraktıkları kalıntılara bakarak elde edebiliriz. Ne kadar bilgili, düzenli, zengin, siyasi dehaları olsa da helak olmaya engel olmadığını görürüz. Vahyin ışığında okumalar yaptığımızdaysa ortaya koydukları tutum ve davranışların sıkıntılı olduğunu müşahede edebiliriz. Aksi takdirde medeniyetlerini yüceltmekle ibret almadan oradan uzaklaşabiliriz.
Rabbimin dolaşın emrini ölümü ensemizde hissettiğimiz şu pandemi günlerinde tedbirlerimizi alarak yaparken okumalarımın çok daha aktif olduğunu söyleyebilirim. Bir yandan içinde yaşadığım medeniyetin tutum ve davranışlarını sosyal medyada okuyup direkt bana gelen ve yazan danışanlarımla dört duvar arasında yaşanan acılara şahit olurken, bir yandan da üzerinde gezdiğimiz milattan öncesini kapsayan kalıntılar, üzerinde gördüklerim kendime dönüş yaptırmakta, tevbemi artırmakta, Rabbimin bana verdiği nimetleri, şükrümü nasıl yapabilirim sorusunu sordurmaktadır. Milattan önce sekizinci yüzyıldan kalma Patara antik kenti, milattan önce onuncu yüzyıl olarak tarihe geçen Aspendos ancak kayalıklarla ulaşılabilecek yerde olan batık şehir olarak kaydedilen Kekova Adası, sağlam kalesi sular altında kalan kalıntılarının mavi, berrak denizde gözükmesiyle evlerinin temelleri, işlemeli mermerden yapılmış mezarları, tersaneleri, meclis binaları, tiyatroları, stadyum, hamam, ibadet, ibadethaneler, sağlam yapılı evler, dükkanların içinde olduğu büyük medeniyetlerin yaşaması ibret aldırmakta, her canlının ölümlü olduğunu hatırlatmaktadır. Görünen o ki başucu eserimiz, hayat kitabımız olan vahyi, kendimizden önce helak olan yerleri görmek, aklımızı başımıza almak, Rahman'ın sözünü işitmek için seyahat emrini vermiş, ibret almamızı istemiştir. Aksi takdirde hakikate karşı körleşebiliriz. Rahman, Hac suresi kırk altıncı ayetinde şu şekilde buyurur. Peki yeryüzünde gelip gezip dolaşmıyorlar mı ki? Orada olup biteni kalpleri kavrasın, kulakları işitsin. Ne var ki onlardan kör olan gözler değil, kör olan göğüslerdeki kalplerdir. Bunun yanında ölümle burun buruna olduğumuz bir yandan terörle, bir yandan kovid on dokuzla, diğer yandan acılarımıza yeni acılar katarak fikirlerinden, yaşam heyecanlarından yararlandığımız öncülerin görevlerini yapıp tek tek aramızdan ayrılışları bizi biraz daha düşündürmeli, gözlerimizi açmalı, kendi üzerimize düşen görevlerimizi hatırlatmalı, arkada hoş bir seda bıraktırma derdine düşürmeli derim. Peki siz ne dersiniz?